Süper Lig'in iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Galatasaray ve Fenerbahçe'yi geride bırakarak seksen dört puanla şampiyonluğa ulaşan Beşiktaş, on altıncı lig şampiyonluğunu elde etti ve hız kesmeden transferlere başladı. Sergen Yalçın'la birlikte yola devam etmeyi düşünen siyah-beyazlı yönetim, gelecek sezonun kadrosunu da inşa etmeye başladı. Bu yılın en flaş isimlerinden birisi olan Salih Uçan, Beşiktaş forması için adeta gün sayıyor. Süper Lig'de bu sezonun şampiyonu Beşiktaş, transfer çalışmalarına ara vermeden başladı. Sergen Yalçın yönetiminde on altıncı Süper Lig şampiyonluğunu elde eden siyah-beyazlı camia yeni sezonda da Sergen Yalçın ile yola devam etmek istiyor. Sezonun ilk transferlerinden birisini haftalar önce bitiren Beşiktaş yönetimi transfer sezonunun açılmasını bekliyor. Bu sezon Alanyaspor formasıyla büyük bir çıkış yakalayan ve dört büyükleri peşine takan Salih Uçan Beşiktaş formasına çok yakın. Sözleşmesinin bittiği Aytemiz Alanyaspor ile yollarını ayıran Salih Uçan haftalar önce anlaşma sağladığı Beşiktaş'a imza atmak için geri sayıma geçti. üç yıllık kontrat yapılacak olan yirmi yedi yaşındaki orta saha transfer sezonunun başlamasıyla birlikte resmi sözleşmeyi imzalayarak takıma katılacak. Salih Uçan'ın iki bin yirmi yirmi bir sezonu performansı. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Aytemiz Alanyaspor formasıyla kırk resmi maçta görev yapan Salih Uçan söz konusu karşılaşmalarda üç gol attı ve yedi de asist yaptı. Salih Uçan'ın kariyerinden notlar. altı Ocak bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Muğla'da dünyaya gelen Salih Uçan, altyapı kariyerinde Marmaris Belediyesi Gençlik Spor ve Buca Spor'da top koşturdu. Profesyonel futbol kariyerine Buca Spor'da start veren Salih Uçan, daha sonra Fenerbahçe, Roma, Sion, Empoli ve Alanyaspor kadrolarında yer aldı. A milli takımımızda bir maçta görev yapan yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu U yirmi bir milli takımımızda on altı karşılaşmaya çıktı. U yirmi milli takımımızda görev yaptığı sekiz maçta bir gol kaydeden Salih, U on dokuz milli takımımızda beş maça çıktı. U on sekiz ve U on yedi milli takımımızda ise üçer karşılaşmada görev yaptı. U on altı milli takımımızda on sekiz maçta iki gol kaydeden Salih, U on beş milli takımımızda yedi maçta forma giydi. Kariyerindeki iki kupayı da Fenerbahçe formasıyla kaldıran deneyimli orta saha oyuncusu iki bin on iki on üç sezonunda Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadığı Sarı Lacivertli ekipte iki bin on üç iki bin on dört sezonunda ise Süper Lig şampiyonluğu yaşadı. Salih'in piyasa değeri üç nokta sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Diğer yandan Vahidi Keşrida'nın ismi Beşiktaş'ta anılıyor. Fransız basını Beşiktaş'ın Saheli'de forma giyen Vahidi Keşrida ile ilgilendiği belirtildi. Siyah beyazlı ekibin Valentin Rosier'i kadrosuna katamaması durumunda yirmi beş yaşındaki oyuncuya imza attıracağı belirtildi. Vahidi Keşrida'nın iki bin yirmi yirmi bir sezonu performansı. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Sahel formasıyla yirmi yedi resmi maçta görev yapan Vahidi Keşrida söz konusu karşılaşmalarda rakip fileleri iki kez havalandırırken üç golünde pasını verdi. Vahidi Keşrida'nın kariyerinden notlar. beş Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Nice'de dünyaya gelen Vahidi Keşrida, profesyonel futbol kariyerine altyapısından çıktığı Sahel'de start verdi. Tunus A milli takımında on üç maçta görev yapan Vahidi, sağ bek pozisyonunun dışında defansif orta saha pozisyonunda da görev yapabiliyor. A takım seviyesinde Sahel'de yüz maç barajını aşan Keşrida, kırmızı beyazlı ekipte yüz yirmi bir karşılaşmada top koşturdu. on altı gole etki eden yirmi beş yaşındaki oyuncu dört golünün yanına on ikide asist ekledi. Fransız vatandaşlığı da bulunan Cezayirli sağ bekin güncel piyasa değeri dokuz yüz bin euro olarak gösteriliyor. Sağ ayağını etkili kullanan bir seksen dört boyundaki oyuncu altyapı kariyerinde bir dönem Nice'de de top koşturmuştu. Kariyerinde henüz kupa kaldırmayan deneyimli oyuncu Cezayir'de birinci lig seviyesinde altmış altı maçta forma giydi. Playoff etabında ise altı maça çıktı. Bir diğer transfer haberi ise İngiltere'den. İngiliz basınından Beşiktaş için Thomas Henry iddiası. İngiliz basını Beşiktaş'ın Leuven'de top koşturan Thomas Henry ile ilgilendiğini yazdı. Swansea City'nin de yaz döneminde golcü oyuncu için harekete geçeceği belirtildi. Thomas Henry'nin iki bin yirmi yirmi bir sezonu performansı. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Leuven formasıyla otuz üç resmi maçta görev yapan Thomas Henry, söz konusu karşılaşmalarda rakip fileleri yirmi bir kez havalandırırken yedi golünde pasını verdi. Thomas Henry'nin kariyerinden notlar. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Argenteuil'de dünyaya gelen Thomas Henry profesyonel futbol kariyerine O I S'de start verdi. Deneyimli oyuncu daha sonra Rapel, Nantes, Chambly, Tubize ve Leuven kadrolarında yer aldı. Güncel piyasa değeri üç milyon beş yüz bin euro olarak gösterilen yirmi altı yaşındaki forvet kariyerinde en fazla maça Leuven formasıyla çıktı. Belçika ekibinde yetmiş beş maça çıkan Henry, Chambly'de elli üç karşılaşmada görev yaptı. Rapel F C kariyeri yirmi bir maç süren Thomas, Tubize macerasında on yedi maça çıktı. Nantes'in formasını iki kez giyerken O I S'de bir maçta süre aldı. Kariyerindeki en golcü dönemi Leuven'de geçiren Thomas Henry burada kırk iki gollük katkı sağladı. Deneyimli oyuncu on ikide asist yaparak genel toplamda elli dört gole etki etti. Tubize kariyerinde on yedi maçta on iki gole etki etmişti. Bir diğer transfer haberi daha. Besar Gaçufi Beşiktaş formasını giydi. Beşiktaş, Belasik Strumica forması giyen Besar Gaçufi'yi kadrosuna kattı. Siyah beyazlı formayı sırtına geçiren genç oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzalanırken on altı yaşındaki oyuncuya aylık sekiz bin euroya maaş verilecek. Besar Gaçufi'nin kariyerinden notlar. yirmi dokuz Mayıs iki bin dört tarihinde Skopje'de dünyaya gelen Besar Gaçufi, Kuzey Makedonya U on beş milli takımında beş karşılaşmada görev yaparken rakip fileleri üç kez havalandırdı. Bir dönem Skopje altyapısında da top koşturan Gaçufi, iki bin yirmi yirmi bir sezonunun devre arasında Belasica Strumica kadrosuna katıldı. Burada on maçta görev yapan on altı yaşındaki oyuncu rakip fileleri iki kez Havalandırırken üç golünde pasını verdi. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda altı maçta sol kanatta görev yapan genç oyuncu üç maç forvet arkasında şans bulurken birer maçta sağ kanatta ve santrafor pozisyonlarında şans buldu. Sağ ayağını etkili kullanan Kuzey Makedon oyuncu bir yetmiş altı boyunda. Genç futbolcu A takım seviyesinde iki maça çıktığı Skofe'de gol veya asist katkısı veremedi. Diğer yandan N T V'nin sorularını yanıtlayan Atiba Hutchinson, Beşiktaş'ta bir yıl daha devam etmek istediğini belirtti. Tecrübeli oyuncu konuya ilişkin olarak şu ifadeleri kullandı. Vücudum bana müsaade edecek gibi gözüküyor. Kulüple konuşacağız. Daha önce fiziksel olarak uygun olduğum sürece devam edeceğimi söylemiştim. Vücudum bana müsaade edecek gibi görünüyor. Önümüzdeki sezon oynarsam bir sonraki sezonu yine konuşuruz. O zaman kırka kadar oynar mıyım bakmam lazım. iki bin on üç yılından bu yana siyah beyazlı formayı terleten Atiba, ilerlemiş yaşına rağmen takımın vazgeçilmez isimleri arasında yer alıyor. Deneyimli futbolcunun Beşiktaş ile olan kontratı sezon sonunda sona eriyor. Siyah beyazlı takımda sekizinci sezonunu geçiren Atiba, iki bin on üç iki bin on dört sezonu öncesinde bonservis bedeli ödenmeden Hollanda'nın P S V Eindhoven takımından transfer edildi. Kanadalı futbolcu ülkesinin gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri olarak gösteriliyor. sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Brampton, Ontario'da dünyaya gelen Atiba Hutchinson, altyapı kariyerinde Brampton Braves ve York Region Shooters'ta top koşturdu. Profesyonel futbol kariyerine York Region Shooters'ta start veren başarılı futbolcu daha sonra Toronto, Östers, Helsingborgs, Kopenhag, Eindhoven ve Beşiktaş kadrolarında yer aldı. Kanada A milli takımı formasını seksen beş maçta giyen deneyimli futbolcu söz konusu karşılaşmalarda yedi gol kaydetti. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda otuz dokuz resmi maçta görev yapan otuz sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu söz konusu karşılaşmalarda dört gol atarken on bir golünde pasını verdi. Tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri beş yüz bin euro olarak gösteriliyor. Diğer yandan Tyler Boyd Demir Grup Sivasspor'a veda etti. Beşiktaş'ın devre arasında Demir Grup Sivasspor'a kiraladığı Tyler Boyd sosyal medya hesabından veda mesajı yayınladı. Başarılı oyuncu şu ifadeleri kullandı. on dokuz maçlık yenilmezlik serisi. Bu rekorun bir parçası olmaktan dolayı gururluyum. Takım arkadaşlarıma, antrenörlerime ve Sivasspor ailesine bu dört harika ay için teşekkür ediyorum. Tyler Boyd'un iki bin yirmi yirmi bir sezonu performansı. iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Beşiktaş ve Demir Grup Sivasspor formalarıyla yirmi bir resmi maçta görev yapan Tyler Boyd söz konusu karşılaşmalarda rakip fileleri altı kez havalandırdı. Boyd'un güncel piyasa değeri bir milyon euro olarak gösteriliyor. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ne katılması durumunda muhtemel rakipleri ise belli olmaya başladı. Manchester City UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu olursa ya da Chelsea kupayı alıp ligi ilk dört içinde bitirirse Beşiktaş Kupa bire direkt olarak katılacak. En iyi ihtimalle üçüncü torbada yer alabilecek. Kartal'ın muhtemel rakipleri Arasında Bayern Münih, Manchester City, Inter, Sporting Lisbon, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Manchester United, Ajax, Leipzig, Zenit ve Sevilla gibi takımlar yer alıyor. Beşiktaş ön eleme turu maçları oynarsa Dinamo Zagreb, Olympiakos, Kızıl Yıldız, Ludogorets Razgrad ve Malmö gibi ekiplerle karşılaşacak.